YO Media Türkiye.
Bazı ünlü isimlerin ekranlardaki ilk hali ile son hali arasındaki fark gerçekten şaşırtıcı. Bugün, sinema ve eğlence dünyasının önde gelen bazı ünlü oyuncuları kariyerlerinin ilk rolü ile birlikte büyük starlar haline geldiler. Bazılarının dünya çapında şöhrete kavuşması ise biraz zaman aldı. Neticede bu isimlerin hepsi, bir şekilde tüm dünyada tanınan ve sevilen oyuncular olarak kariyerlerine devam ettiler. Haliyle bu ünlü isimlerin yaşam standartları da geri kalan milyonlarca insanınkinden oldukça farklılaştı. Ancak tıpkı bütün canlılar gibi onlar da bir çırpıda geçip giden yılların etkilerinden muaf değil. İşte dünyaca ünlü 7 ismin ekranlardaki ilk ve son halleri. 1997 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyaya gelen oyuncu izleyici karşısına ilk defa 2009 yılında çıktı. Fuhrman, henüz 12 yaşındayken Orphan, Evdeki Düşman isimli psikolojik gerilim korku filminde Esther isimli karaktere hayat verdi. Aradan yıllar geçti ve Fuhrman, ilk kez izleyici karşısına çıktığı filmin devamı olan Orphan, First Kill isimli yapımda rol alıyor. Filmin çekimleri henüz tamamlanmadı. Ancak genç yıldızın filmde nasıl göründüğünü biliyoruz. Jamie Lee Curtis, oyunculuk kariyerine 1978 yapımı Halloween isimli korku filmiyle başladı. Yıllar içerisinde sayısız önemli filmde rol alan oyuncu başarılı performanslarıyla pek çok ödül kazandı. Ünlü oyuncunun izleyici karşısına çıktığı son film ise geçtiğimiz günlerde vizyona giren Halloween Ends filmi oldu. Ralph Macchio, ilki 1984 yılında gösterime giren The Karate Kid filmleri ile adından söz ettirdi. Seri, sinema tarihinin en sevilen yapımlarından birisi oldu, filmlerin yıldızı Ralph Macchio dünyaca ünlü bir oyuncu haline geldi. Bununla birlikte Macchio yıllar içerisinde pek çok yapımda yer aldı. Ancak Karate Kid'in yeri, izleyicinin kalbinde her zaman farklı bir konumdaydı. Muhtemelen Macchio için de öyleydi. Ünlü oyuncu 2018'de başlayan Cobra Kai dizisiyle birlikte film serisinde canlandırdığı Daniel LaRusso karakterine yıllar sonra yeniden hayat vermeye başladı. Dünyaca ünlü oyuncu Anne Hathaway, unutulmaz filmlerle dolu oyunculuk kariyerine 1990'ların sonundaki Get Real isimli diziyle başladı. İlerleyen yıllarda pek çok önemli yapımda yer aldı. Oyuncunun izleyici karşısına çıktığı son film ise 2020 yılında vizyona giren The Last Thing He Wanted isimli film oldu.
İngiliz aktör Tom Holland bugün milyonlarca insanın favori ünlüsü konumunda. Ancak henüz 12 yaşındayken rol aldığı Billy Elliot the Musical isimli yapımda yer aldığında, muhtemelen kendisi de böylesine büyük bir şöhrete kavuşacağını düşünmüyordu. Holland'ın Billy Elliot the Musical ile başlayan kariyeri, Örümcek Adam serisindeki başarılı performansıyla devam ediyor. Holland'ın Örümcek Adam filmlerinden rol arkadaşı Zendaya da son dönemin en popüler ünlülerinden. Oyuncu, izleyici karşısına ilk defa 2010 yılında Shake It Up isimli yapımda çıkmıştı. Zendaya'nın yer aldığı son yapım ise Dune isimli film oldu. 1990 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyaya gelen oyuncu henüz 8 yaşındayken Cold Creek Manor, Kabus isimli filmde küçük bir rol aldı. İlerleyen yıllarda da çok defa küçük rollerde izleyici karşısına çıktı. Ancak Alacakaranlık isimli film serisinde canlandırdığı Bella karakteri oyuncuya sınırsız bir şöhretin kapılarını araladı. Stewart, son olarak 2022 yılında izleyiciyle buluşan Crimes of the Future, Müstakbel Suçlar isimli korku filminde yer aldı.